Hey uzay meraklıları! Hazır olun çünkü Çin uzay yarışında çok büyük adımlar atıyor. 2025 itibariyle Çin uzay keşiflerinde dikkat çekici başarılara imza atıyor. Amerika ve Rusya gibi devlerle yarışan Çin, Ay, Mars ve uzay istasyonu projeleriyle parlıyor. Hadi detaylara bakalım. İlk olarak Chang'e 6 görevimiz var. Bu görev, Ay'ın güney kutbundan örnekler toplamayı başardı ve gelecekteki Ay keşifleri için çok değerli veriler sağladı. Ve hepsi bu kadar değil. Tianwen-3 görevi, kızıl gezegenden örnekler getirmeyi hedefleyerek Mars'a odaklanıyor. Gerçekten de hedefleri yüksek, değil mi? Şimdi de Tiangong Uzay İstasyonu'ndan bahsedelim. Tam kapasiteyle çalışan Tiangong, bilimsel araştırmalar için bir merkez ve uluslararası işbirliklerine açık. Uzayda nelerin mümkün olduğunu zorlayan, yüzen bir laboratuvar gibi. Ama durun, daha bitmedi. Çin ayrıca uzay madenciliği ve güneş enerjisini dünyaya iletmek gibi çığır açan projeler üzerinde de çalışıyor. Bu girişimler uzay kaynaklarını ve enerjiyi nasıl kullandığımızı kökten değiştirebilir. Ay ve Mars keşifleri, uzay istasyonu ve enerji projeleriyle Çin, uzayda liderliğe doğru cesur adımlar atıyor. Bu güncellemeyi beğendiyseniz abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.